Kombi tesisat filtresi, kombi sistemleri için önemli bir parçadır çünkü suyun içerisinde bulunan kireç, tortu ve benzeri kirleri yakalayarak temiz suyun sisteme geçmesini sağlar. Ancak zamanla bu filtrede kirlenmeye ve tıkanmaya başlar. Kombi tesisat filtresini temizlemek için öncelikle kombiyi kapatmanız gerekmektedir. Ardından kombinin su giriş vanasını kapatın ve elektrik beslemesini kesin. Kombinin içinde bulunan suyu tahliye etmeniz gerekiyor. Genellikle banyo peteğinin altında bulunan tahliye vanasını açınız. Tahliye vanası bulunmuyor ise peteklerin hava alma kısmından suyu yavaş yavaş tamamen boşaltın. O adımları takip ettiğinizden emin olduktan sonra filtre temizliğine geçebilirsiniz. Filtreyi sökerken altına bir kap koymayı unutmayın. Daha sonra filtreyi sökünüz. Filtreyi suyla temizledikten sonra suyla iyice durulayın ve üzerindeki kirlerin tamamen temizlediğinizden emin olun. Kombinizi çalıştırdıktan sonra filtre temizliğinin etkisini gözlemleyebilirsiniz. Daha iyi bir ısıtma performansı ve su akışı sağladığını fark edeceksiniz. Unutmayın, temiz bir filtre daha verimli bir kombi sistemi demektir. Yararlı bilgiler için sayfamızı takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.